Arkadaşlar bugün seyrimi ne yapacağım? Yani seyrimi göstereceğim. bir, iki, üç. Bir dakikanızı alıyorum. Kanala abone olup like atıp bizi beni çok sevindirirsiniz. Hadi geçelim. Tamam. Şurada hastane, şurada belediye, sonra su beyaz golem, burada market zaten. İçeride ne olduğunu bakalım. Market, kasiyer yeri. Burasından sonra bakacağım. Burada ne olacak? Tatlı. Burada bir şey yok ama üstte bak lan. Aslında bana. Üstte baktığımız ekmekler. Müthiş, müthiş ekmekler. En düşük zırhtan yirmi zırha kadar. Burada zırhlarımız var. yedi yazdı. Burada neydi? Kalkan var. Burası zaten ok yeri. Burada mızrak. Burada zaten suluk. Evet, su yeri. Burada ne? E, burada meyve yeri. Burası neydi? Elisiya. Elisiya yeri. E, burada neydi? Güçlü eşyalı olan bir yer. Burada da e, balık, pastırma gibi olta falan var. E, olta. Artık ne yerseniz et oyunları var. Ya, burasını tanıdık bekle. Ya zaten ne yapacaktım? Burası, burası benim ee, şey yani bankanın kasası. Bankanın kasası işte. Ben yorum bakalım. Ha burada. Kasa mı? Ya nasıl gidiyorum lan? Hı hı. Çıkalım suluğa mesela. Altınımız var. Demirimiz var. Elmasımız var. Aha, bankanın kasası böyle. Hadi gidelim. Tamam. Hadi ben hadi gidelim. Ben karakterimi gösterdim mi size? Ay, göstermedim göstermedim. Hadi gidelim. Evet. Böyle bir mesele taktırsak iyi ya. Kafam biraz karıştı. Savaşta e, şey var burada karakter. İsteyen baksın, isteyen bakmasın. Diğer yere geçelim.
Korumalar iyi çalışın yoksa sizi döverim. Burası belediye. Ben burada oturacağım. Onların derdini anlarım. Ee, ben burada oturup onların ne istediğine bakacağım. Ben de onu, onu inşa edeceğim. Sunucunun A P'sini vereyim mi? Tamam vereyim. Burada yollarımız ne güzel. Şurada zaten hastane olduğu belli. Hadi gidelim. Burası hastane. Tedavi ediyoruz adamları. Ne güzel. Hastane. Yani bu kadardı. Yani bu kadardı. Seyirci, e, bu yere neler yapayım istediğinizi yazın. Bir de ben bir şey gösterecektim. Ne müthiş. Şey. Hadi gidelim, hadi gidelim, hadi gidelim. Böyle değil normal. Eee, dokunma, dokunma. Tekrar otuz saniye yok, oturalım, oturalım, oturalım. Yok arkadan olmaz, önden. Eee, tamam oturacağım. Lan. Oyunum ben ha. Şimdi düzeldi. Hello guys. Nasıl yaptım ama karakterimi? İfadelerde hmm, hmm. Mükemmel kılıç. Tekrar yapıyorum bak. Mükemmel kılıç sallayası. Diğeri yap, yap. Burada değişik bir forma dönüşecek. Burada onu en sona bırakacağım sağdakini. Helikopter, helikopter. Şimdi en sevdiğimi geçelim. Hmm. En sevdiğim. Oyunu baklamış gibiyim. Veya iki tane oynamışsın. Neyse video bitti. Ee, körüme neler yapayım? İstediğinizi yazın. Hadi bay bay.